Al şunu, koy kapıya sen.
Heh.
Bir çanta daha var.
Serpil, ya kız masumsa? He? Böyle aslını aslanı bilmeden.
Gamel Allah çekmiş ya Ömer.
Ya çekmiş çekmiş de yakarken mi çekmiş kızım?
Ay, ay inşallah öyledir, inşallah.
Gitsinler de ne olursa olsun değil mi? Günah be.
Hanımım ne diyorsa o. Hadi bak düşman içimizde, canımız tehlikede. Hadi hadi. Hadi.
Babaanne.
Kızım. Hey, canım kızım. Güzel kızım. Gel otur şöyle gel.
Babaanne, Seher.
Ay gözünü seveyim otur kızım. Otur gözünü seveyim. Hadi. Otur kızım. Bak benim kimsem kalmadı kızım senden başka. Babanı affetmeyen biliyorum. Affetme tamam. Öldü gitti zaten. Affetsen ne olacak, affetmesen ne olacak? Ama biz senden ikimiz kaldık kızım. Başka kimsemiz yok ailede. Aile diye bir sen bir ben. Kırgınlıkları, kızgınlıkları geride bırakacağız. Artık sırt sırta vereceğiz. Düşmanı içimizde değil, etrafımızda arayacağız. Bak gördün mü? Koynumuzda yılan beslemişiz. Öksüzdür, yetimdir diye acıdık, aldık, büyüttük. Hah.
Babaanne Seher masum.
Kızım komutan kamerada görmüş.
Babaanne çiftliği Seher yakmadı.
Kızım komutan ne diyorsa o doğrudur.
Seher yakmadı diyorum babaanne ya.
Ay neyse ne. Haber gelince öğreniriz. Ben gidiyorum odama. Hadi sen de yat biraz dinlen kızım.
Ben yaktım. Ben öldürdüm oğlunu. Ben öldürdüm.
Canımı yakmak için yapıyorsun değil mi? Ha? Zaten benim canım yanıyor kızım. İntikam alıyorsun aklın sıra. Ben oğlumu toprağa verdim. Ben de onunla diri diri gömüldüm. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden?
Gerçeği bilmeni istiyorum. Şimdi ne yapacaksın onu merak ediyorum babaanne. Oğlun annemi öldürdüğünde.
Ne?
Sustun yani. Oğlunu korudun ya.
Ne diyorsun sen?
Şimdi ne yapacağım babaanne? Beni de koruyacaksın mı?
Zeliha kendine kıydı.
Senin oğlun benim annemi öldürdü.
Yok. Yok öyle bir şey.
Kendi ağzıyla söyledi babaanne. Kendi ağzıyla gözümün içine baka baka söyledi. Öldürürüm lan seni. Ananı attığım gibi seni de atarım aşağı dedi bana. Ananı attığım gibi. Biliyordun değil mi? Biliyordun değil mi babaanne? Annem el kızıydı, Resul senin oğlun. O yüzden sustun. O yüzden korudun o katil oğlunu. Ben de senin kanındanım babaanne. Ben de sizin kızınızım. Şimdi ne yapacaksın? Ölen de kanından, öldüren de. Senin oğlunu ben öldürdüm. Şimdi ne yapacağım babaanne? Hadi git Ezo yaptı de. Hadi git torunum yaptı de. Teslim edebilecek mi beni?
Gözümü kırpmadan hem de.